Kullandığınız her sözcükle bir anlaşma imzalarsınız. Hem kendinizle, hem karşınızdaki ile, hem de tüm evren ile. Bir insan gelecekte ne yaşayacağını merak ediyorsa bugün ne konuştuğuna baksın. Sadece olmasını istediğiniz şeyleri söyleyin. Öyle ki beyin negatifi algılamaz. Söylenen her sözü gerçek kabul eder. Bu yüzden ne istiyorsak onu söylemeliyiz. Büyüklerin çok söylediği bir söz vardır. Bir şeyi kırk kere söylersen olur. Hiç düşündünüz mü? Neden acaba? Çünkü dil neyi çok söylerse bilinçaltı onu gerçek kabul eder ve beyin gerçekleştirmek için harekete geçer. Olumlu konuşmak ve olumlu düşünmek işte bu yüzden çok önemlidir.